Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte makro nasıl yüklenir onu göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu arada ben bunun için çok fazla uğraşıyorum. Siz de aşağıdan beni desteklemek için like kırın ve abone, ama abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın. Neyse arkadaşlar, oraya A H K C, bak, Clicker yazacaksınız. Lich yani AHK Clicker. Böyle yapılmıyor. Ondan sonra arkadaşlar ilk dosyaya bunu yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya bak, bekleyin yazıyor ya. Bunu hemen dosyayı indir diyorsunuz. Dosya iniyor. Hemen arkadaşlar ben buraya hemen şuraya kaydedeceğim. Kaydet diyorsunuz buraya. Bakın arkadaşlar AHK Clicker exe. Ondan sonra dosyamızı açıyoruz. Burada bir tane AHK Clicker. Burayı açın. Ve gördüğünüz gibi AHK Clicker'ımız geldi. Evet arkadaşlar, AHK Clicker'ımız geldi. Dur arkadaşlar, şunu bir sileyim. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu AHK Clicker'ı AHK Clicker, bu arada AHK Clicker'ı nerede kullanabilirsiniz? Nasıl açılır? Onu size bir söyleyeyim. Ben hemen bir tane hemen bir Minecraft'a gidelim. Minecraft'a girelim arkadaşlar. Hemen. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Dur arkadaşlar, girilsin bu böyle bir. Ondan sonra göstereceğim. Bu arada arkadaşlar Minecraft açarken siz de like abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tek oyunculara gidiyoruz. Buradan hoppa yeni dünya oluştur diyoruz. Ondan sonra hemen oluşturduktan sonra göstereceğim. Arkadaşlar bu arada hemen abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Like'ı da kırın ya. Like tuşunu kırın ya. Let's go. Hadi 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 gir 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 gir. Let's go girdi. Hemen evet arkadaşlar. Bu arada bak şu anda bu makrosuz. Bak makrosuz bunu kırabiliyorsunuz. Ama makrolu kıramıyorsunuz. Ben şu an makroyu bir açayım. Bu arada arkadaşlar makro ayarlaması şöyle. Burada hemen ilk burada burayı bu makroyu açınca sizi buraya açacağız. Siz buna tıklayacaksınız. Bunu mail yapacaksınız.
Bak bunu 27. Bunu 55 yapacaksınız arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi 55 yapacaksınız. Gördüğünüz gibi. 55 yaptıktan sonra bunu kapatmayacaksınız asla. Yoksa makro açılmaz. Bunu hemen alt katı getiriyoruz. Ve arkadaşlar makro alt tuşuyla bak alt tuşu, bak arkadaşlar bak makrosuz bak mouse'la bak arkadaşlar, bak hop, şimdi ben birazcık odun kırayım. Bak makrolu bunu kıramıyorsunuz. Çünkü çok çok hani nasıl anlatayım şimdi? Hani iki kere makro iki kere tıklamanız lazım. İşte o yüzden bunu kıramıyorsunuz. Yani nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Makroları kapatın ve kırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle biliyorsunuz. Hop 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 hop. Makroyu alt ile açabiliyorsunuz ama arkadaşlar klavyenizde Z var ya. Onun altı başka alt yok da, başka alt tuşu yok da onun Z var ya, bilgisayarınızın klavyenizin orada Z var ya, işte onun altında alt var. Ona tıklıyoruz ve makronuz açılıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için yine teşekkür ederim. Videomuz bu kadardı. Zaten birazcık kısa oldu da. Neyse. Like'ımızı da alalım şuradan, değil mi? Değil mi Steve abimiz? Minecraft'ın bu arada arkadaşlar Minecraft'ın ikinci bölümü gelsin mi ha? Bu videoyu çok fazla like gelirse ikinci bölümümüzde karşınızda duracağız. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya da Steve abimizin bir şey demesi varsa ben hemen kesiyorum lafımı. Kendi lafımı. Steve abimiz, yani senin diyeceğin bir şey varsa, evet benim diyeceğim bir şey var. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve biz Saraç'la Minecraft'ın ikinci bölümünüzde karşınızda olacağız. Lütfen like atıp abone olun lütfen. Ve ben de şuradaki aya çıkabilirim. Lütfen. Let's ve go. Arkadaşlar o da goodbye, görüşürüz dedim. Onu demedi dedi. Neyse. O bana söyle. O da ben goodbye diyecekmişim. O da şimdilik biraz utandı. Neyse arkadaşlar. Son günlerde hoşçakalın. Bye bye. Goodbye. Bye bye. Goodbye.